Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Ra. Tilke ayatul kitabi ve Kur'anin mubin. Rubama yeveddu ellezine keferu lev kânû muslimin. Zarhum ye'kulû ve yetemette'u ve yulhihimul emelu fesevfe ya'lemun. Ve mâ ehleknâ min qaryetin illâ ve lehâ kitâbun ma'lûm. Ma tesbiqu min ummetin ecelaha ve ma yesta'khirun. Ve kâlû ya eyyuhel الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. Hicr suresi bir ile dokuzuncu ayetler arası açıklama. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bu kitabın ve apaçık açıklayıcı olan Kur'an'ın ayetleridir. Öyle bir zaman olur ki o kafirler şirki terk ederek tevhidle Allah'a yönelen bir kul olmayı temenni ederler. Onları kendi hallerine terk et. Yesinler, keyif sürsünler, boş hayalleri onları oyalaya dursun. Ne de olsa hakikati pek yakında bilecekler, anlayacaklar.
Biz hiçbir yerleşim yerini önceden kararlaştırılmış bilinen bir yazısı olmadan helak etmedik. Hiçbir ümmet ne ecelinin önüne geçebilir ne de onun gerisinde kalabilir. Dediler ki, ey üzerine kitap inen kişi, şüphesiz ki sen cinlenmiş bir delisin. Şayet doğru söylüyorsan bize melekleri getirmen gerekmez miydi? Biz melekleri ancak hak ile indiririz. Melekleri indirecek olsak o zaman hiç bekletilmez, anında helak edilirlerdi. Şüphesiz ki Kur'an'ı biz indirdik. Onu koruyacak olan da hiç kuşkusuz yine biziz. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.